Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte damaklarda iz bırakacak bir börek yapacağız. Yapım aşamaları oldukça pratik bir börek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen iç harcını hazırlayarak başlıyorum. Uygun bir tencerenin içerisine dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve bir adet yemeklik doğradığım kuru soğanımı alıyorum. Soğanımı iyice soteliyorum. Hemen içerisine bir yemek kaşığı domates salçası ve baharatlarımı ilave ediyorum. Malzeme listesini açıklama kısmına ekledim arkadaşlar. Baharatların ayrıntılı olarak ölçüleri oradadır. Bu şekilde salçanın suyu çıkana kadar kavurdum. Hemen rendelemiş olduğum patateslerimi ilave ediyorum. Bu iç harcında patateslerimizi çiğden kullanıyoruz. Hiçbir haşlama işlemi yapmıyoruz. Şöyle birkaç dakika daha bu şekilde kavurduktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Böreğiniz için farklı iç harçları da hazırlayabilirsiniz. Şimdi de hemen hamurumun yapım aşamalarına geçiyorum. iki su bardağı sütü yoğurma kabının içerisine aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı da sirkeyi ekliyorum. Hemen malzemelerimi karıştırıyorum. Her zaman olduğu gibi hamurumuzda un miktarını azar azar ilave ederek ayarlayacağız. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir pakette kabartma tozu ekledim. Tekrardan un ilavesi yaparak hamurumu oluşturuyorum. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım arkadaşlar. Herkesin evinde bulunan klasik su bardağı. Hamurum tam istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Son olarak da tezgahın üzerinde şöylece bir yuvarlayacağım. Toparlamış olduğum hamurumu altı eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum her parçayı da yuvarlak bezeler haline getiriyorum. Hazırladığımız bezelerin üzerini örtelim arkadaşlar. Üzerleri kurumasın. Hemen ilk yapmış olduğum bezeyi tezgahıma alarak açmaya başlıyorum. Açabildiğiniz kadar açmaya özen gösterelim. Çok da ince olmasına gerek yok zaten.
İlk bezemi açmış bulunuyorum. Hemen yağlama işlemine geçeceğim. yüz gram erittiğim tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve açmış olduğum hamurun her yerine gelecek şekilde fırçayla sürüyorum. Hamurumun alt kısmını ortaya gelecek şekilde katlıyorum ve her katladığım kısmını da yağlıyorum arkadaşlar. Şimdi karşı tarafını üste doğru katladım. Videoda görmüş olduğunuz gibi katlama işlemini yaparsanız gerçekten başarılı bir börek elde etmiş olacaksınız. Bu şekilde ilk bezemizi katladık. Kenara alıyorum ve ikinci bezemi açmaya başlıyorum. Bu arada sizleri fazla sıkmamak adına videomun açma işlemlerini ve katlama işlemlerini kısa tutuyorum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde açtıktan sonra tekrardan hemen her tarafına olacak şekilde yağlıyorum. İlk katlamış olduğum hamurumu açtığım hamurun ortasına yerleştiriyorum. Tekrardan üst kısmını yağlayarak alttaki hamur ortada kalacak şekilde üstüne tekrardan ilk hamuru katladığım gibi katlama işlemi yapıyorum. Ve bu işlemi yaparken her katını yağlamayı ihmal etmeyelim lütfen. Böreğimizin alt katı üç bezeden oluşmuş olacak. Bu şekilde iç içe katlayarak. Şimdi üçüncüyü de açtım arkadaşlar. Hemen ara kısmını yağlıyorum. Diğer ikisine yapmış olduğum işlemi burada da yapıyorum. Açmış olduğum hamurun ortasına katladığım hamurları koyuyorum. Yağlayarak katlama işlemini gerçekleştiriyorum. Böylelikle böreğimizin alt kısmını tamamlamış oluyoruz. Şimdi diğerlerini açma işlemine geçeceğim. Bunu hemen buzdolabında soğumaya bırakıyorum. Diğer üç bezeyi de açtım, buzluğa yerleştirdim. Videomun fazla uzun olmaması için onları çekim yapmadım. Şimdi ilk yağladığım hamurumu aldım tezgahımın üzerine, öncelikle elimle bastırarak açıyorum. Daha sonra oklavayla tepsimin boyutuna gelecek kadar büyüteceğim. Çekim yapmadığım zaman da çok soran arkadaşlar oluyor. Ben de fazla videoları uzatıp da sizi sıkmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden kısa tutuyorum. Aynı olan bölümleri fazla göstermiyorum. Şimdi tepsimin boyutuna gelecek şekilde açtım. Koydum tepsimin içerisine, şöyle elimle tekrardan kenarlarını inceltiyorum.
Hazırlayıp soğuttuğumuz iç harcımızı orta kısmına döküyorum ve her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Farklı iç harçları da kullanabilirsiniz tabii ki de. Kıymalı da çok yakışıyor gerçekten. Ispanaklı da yapabilirsiniz. Tam da mevsimi gelmişken. Hemen böreğimizin üst kısmı içinde hazırlamış olduğum hamuru tezgahımın üzerine aldım. İlk başta elimle bastırıyorum ve daha sonra oklava yardımıyla tepsimizin boyutuna gelene kadar açıyorum. Açtığım hamurumu da son olarak iç harcımın üzerini kapatacak şekilde tepsime seriyorum. Gördüğünüz gibi yapım aşamaları çok zevkli ve yapması pratik bir börek. Kenarlarını da bu şekilde kapatıyorum. Elimle tam tepsinin içini kaplayacak şekilde iyice bastırıyorum. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Rahatlıkla bastırıp tepsinizin boyutuna gelene kadar açabilirsiniz. Böreğimi fırına vermeden önce de her tarafına yağ sürüyorum. Yumurta sarısı da sürebilirsiniz ama bu el açması böreklerde her zaman söylediğim gibi tereyağı sürmeyi tercih ediyorum. Çatalla son olarak üzerine şeritler de yapabilirsiniz ama ben bıçakla bu şekilde şekil vermeyi tercih ettim. Bu arada fırınımı da yüz yetmiş beş dereceye ayarladım. Fanlı ayarda pişiriyorum. Hemen böreğimi fırına veriyorum. Yaklaşık otuz otuz beş dakika sonra böreğimi çıkardım arkadaşlar. Gerçekten harika görünüyor. Şöyle ilk sıcağı çıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Bugün de sizlerle birlikte bir videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.